Arkadaşlar, bugün video çekiyorduk Zobba'dan. Şimdi mağazadan ödülümüz varmış. Yeni karakterler aldıydım ben zamana kadar. Evet. Onlara bakalım. Burada karakterler vardı. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır ne? Arkadaşlar şimdi şuradan yanlışlıkla böyle dokunduk. Şimdi savaşalım arkadaşlar. Savaş kazanırsam abone olacaksınız. Savaş kazanırsam abone olacaksınız. Kaybedersem <clears throat> Oha, arkadaşımı öldürdük. Arkadaşlar, benimle oynamak isteyenler adım Utku boşluk 10. Boşluk da olmayabilir. Bir bakarım. Oynamak isteyenler benimle ismini yorumuna yazsın. Beraber oynarız. Koş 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 koş. Ben oynamak isteyenler adını yazsın. Yanlış boğa alacağım bildiğine. Şimdi Plika var, bir de bu var.
Oha arkadaşlar, kazandım. Arkadaşlar, azıcık sessiz kalmış olabilirim. Kazandım oley. Şimdi devam edelim. Oha, 23 tane kazandım. Zor bitirdim. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada video bitiyor artık. Son şu kutuyu açayım. Bir de size bir tane karakter aldım yeni. Karakterler yerine gidelim. Bir dahaki bölümde yarın da Knights'ı oynayacağız. Seç diyelim. Hız varmış. Bir dahaki bölümde hangi karakteri seçmemi söyleyin. Knight mı yoksa o goril mi? Ama abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 20 abone ya da 15 aboneye ulaşırsak kardeşimle video çekeceğiz. Minecraft videosu ya da Zobba. Hadi bay bay. Herkese görüşürüz. Nereden kapatacağım mı?